Merhaba arkadaşlar, E-Rehber YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte kullanıcı profil resmimizi nasıl değiştiririz onu göstermeye çalışacağım. İlk olarak profilime girdim arkadaşlar. Hemen şuradan sağ alt köşedeki profilime girdim ve burada profil düzenle diye bir bölümün yer aldığını görüyorum. Burada resim veya avatarı düzenle diye bir bölüm var. İsterseniz profil resmi ekle diyerek şu alt köşede bulunan yeni profil resmi diye bir bölüm var, görüyorsunuz. Ona dokunarak profil resminizi çok kolay bir şekilde değiştirebilirsiniz. Tabi bunun için gerekli izinleri verdikten sonra eğer Facebook hesabınızdan bir resim almak istiyorsanız burada Facebook'tan aktar diye bir seçeneğin de yer aldığını görüyoruz. Eğer kendi profil resminizi bir avatar olarak ayarlamak istiyorsunuz da yine YouTube kanalımızda yer alan profil resmini avatar olarak değiştirme ile ilgili videoyu izleyebilirsiniz. Burada bir avatar oluşturup profil resminizi kişiselleştirilmiş bir avatar olarak belirleyebilirsiniz. Profil resminizi değiştirmeniz için Instagram'ın sunduğu seçenekler bununla da sınırlı değil. Aynı şekilde burada ayarlar ve gizlilik bölümüne girerek sağ üst köşedeki menü işaretine dokunup ayarlar ve gizlilik bölümüne girerek hesaplar merkezine ulaşarak şurada yer alan profiller seçeneğine dokunarak e, profilinizdeki fotoğrafı değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere burada profil resmi diye bir bölüm yer alıyor. Oradan resim seçimi yaptıktan sonra profilinize istediğiniz resim gelecektir. Aynı şekilde burada avatar bölümünün de yer aldığını görüyoruz. Bu avatar seçeneğine dokunduğunuzda da aynı şekilde avatarınızı değiştirebilirsiniz, özelleştirebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'da profil resmi değiştirme işlemi işte bu kadardı. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.